Girip duruyor içine. Girse şunun. Allah Allah. Hadi. Gel bakalım. Allah. Kuyunun içine kuzu kaçmış. Kapağı kapalı. Şerefsiz kuzu kapağı açıyor, içine kaçıyor. üç metre. Şimdi çıkarmaya çalışıyoruz. Merdiven de girmiyor içeri, bakalım. Kuzu. Tut şunu, tut. Allah. Allah Allah. Oy. Ya başka? Merdiveni kuyuya attık. Kuyuya giriyoruz. Artık koyunu çıkaracağız, kuzuyu. Şerefsiz kuzu.
Abi cep telefonu falan bir şey varsa onu bize elektrik bir şey olmasın.
Ay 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 ay. Me me me.
Gözlüğünü ver olması abi.
Hı. Al. Ulan. Erkan. Ha. Ulan kuyu derin değilmiş ya. Gel bakalım gel. Şerefsiz gel.
Seni çekme.
Ha. Ha. Erkan. Tut elimden. Gel abi. Tamam. Tamam yavaş abi.
Ey maşallah.
Tut abi. Tut. Bırak. Bırak. Hadi git.
Hadi geçmiş olsun.
Ah. Geç. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Oh.
Yorulmuş tabii, korktu bu.
Evet. Hay. Koyunculuk böyle bir şey işte. Koyunları komşunun bahçesine bıraktım. Dün akşam gece yaysına diye. Sabah ezanında kalktığımda çakallar uluyordu etrafta. Sabah geldim, kuzunun birisini çenesinden çakal ısırmış. Tabii köpek havlayınca kaçıyor. Şimdi ona aşı yapacağız, su koyacağız. Akşam üzeri geldim, bir baktım burada bir kuyu var. üç metre derinliğinde. Kapısı, kapağı kapalı kuyunun. O koyun, kuzu kapağı açıyor. Kuyunun içine giriyor. Bir saattir onunla uğraşıyoruz. Çıkardık, şükürler olsun. Aa bak burada bak. Şimdi yayılıyor. Allah Allah. Gel bakalım lan, ne yaptın sen öyle? Ha işte. Ha bu. Geçmiş olsun. Oy oy oy.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı w w w nokta arazi t v nokta net.